Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Farmville köy kaçamağı yükledim. Biraz da bununla ilgili video çekmek istedim. Uzun zamandır video atmıyordum. Biraz doluydum. O yüzden. Ama artık atacağım. Yani inşallah. Oyunu daha önce oynamıştım ben. Farmville köy kaçamağını. Hoşuma da gitmişti. Yani 35. levele falan kadar geldim. Buraları hep açtım. Arazileri. Bir dakika, çok bildirim geliyor. Şu sesi. Çok bayağı bir yer açtım. Arazileri falan. Daha sonra hiç yeni şeyler gelmedi. Yeni şeyler gelmeyince de sildim. Bugün de aklıma düştü, bunu yükleyeyim falan dedim. Her neyse. Bugün bu oyunu göstereceğim size. Hay Day'e göre bence daha ışıl ışıl ve daha güzel. Böyle sakin bir havası var oyunun ve güzel yerler var, etkinlikler var. Şimdi önce çiftliği göstereyim ben size. Şöyle, buralar daha önce yoktu. Yeni gelmişler. Burada ördek tuzağı var galiba. Burası iskele. Burası da yeni gelmiş. Ben görmemiştim. Güncelleme gelmemişti oyunda. Bakın burası var bir de Pike'nin dönüşü. Pike'nin maceraları diyor. Acaba orada ne yapılıyor? Burayı açamamıştım. Yani burada level göstermiyordu. Artık gösteriyor ne zaman açılacağı. Burasını biliyorum. Şarap yapıyor burası. Burası da aynı Hay Day'deki gibi maden. Burayı dekoratif süs yapılıyor. Şakanın dükkanı. Burası da 7 gün sonra mı açılıyor artık? Ne zaman açılıyorsa. Ödüller bunları veriyormuş. Durian düşük seviye diyor. Ben burası hoşuma gitmedi sadece. Tamam, güzel. Burada şeyleri sunmuş ama ne işe yarıyor hala anlamış değilim. Ve burada kocaman bir, bakın bir gün 15 saat yazıyor. Yer kaplıyor yani.
Her neyse, şimdi şu gözlüklü adama eve tıklayalım. Evde de görevler var. Anahtar veriliyor. Yani Hay Day'de elmastı. Burada anahtarla satın alıyorsunuz özel öğeleri. Mesela şuradan bakalım anahtarla. Mesela eskiden bu buğday tarlaları falan sonradan parayla alabiliyordun. Ama şimdi bir tane aldıktan sonra ikinci anahtarla alınıyor. Ne akılla koymuşlar anlamadım. Anahtarı kolay kolay bulunmuyor yani. Büyük ihtimal anahtar satmak için. Böyle mandıra falan kaç tane alabilirsiniz ki? Hay Day'de yine paraylaydı, pahalı olsa da. Böyle dekoratif süsler var. Oyun gayet canlı ve güzel. Burada ödüllü inek falan var. Bunlara yem veriyorsunuz. Ödüllü inek yemi falan. Ama normal ineğe buğday veriliyor. Yine burada çiftlik siparişleri var. Buradan yapabiliyoruz siparişleri. Yani bayağı bir şey var oyunda. Çok anlatılacak şey var. Bu oyunun biraz kötü yanını söyleyeyim. Ambarı tek kullanıyorsunuz. Yani çöreği de bitkileri de aynı yere koyuyorsunuz. Mesela Hay Day'de ağıl ambar diye ayrı ayrı vardı. Bitkiler bir yerde, ürettiklerin bir yerdeydi. Neyse, burada bir çarkımız var. Bunu çevirelim hemen. Ne gelecek bakalım. Daha sonra bu oyunla ilgili yine ipuçları vereceğim ben. Onlar aklımda. Şimdi tanıtıyorum sadece oyunu. Buralar hep. Şimdi şurayı tanıtayım. Burası market. Markete mesela ne koyalım? Çörek koyalım. Buradan fiyatını ayarlayabiliyoruz. Kaç tane satacağımızı ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda mal da satın alabiliyoruz. Evet, tam da yenilendiği dakikaya gelmişiz. Buradan mesela paramız yetmiyor. Şundan alalım. Böyle buradan alıp eksik malzemenizi tamamlayabiliyorsunuz. Tabi burada aynı şekil. Şöyle şuradan bakalım. Şu 3 arkadaş butonuna basalım. Burada yine kooperatif var. Kooperatifte sohbet edip yine eksiğiniz varsa isteyebiliyorsunuz. Buradan sohbet yorum kısmına basaraktan.
Burada da dünya genelinde kim ne satıyor. Burada daha çabuk bulabilirsiniz aradığınızı. Dünya genelinde yani daha çok var yani. Böyle yapabilirsiniz. Mesela kooperatiften birine satacaksın. Mesela ne koyalım? Bunu koyalım. Çileği koyalım. Kooperatif özel diyelim. Şimdi sat diyelim. Yani bunu kooperatiftekiler alabiliyor. Başkası alamıyor. Kooperatifte dediğimiz şu sohbet, yani mahalle diyelim biz buraya. Evet. Burada bayağı bir evet etkinlikleri göstereyim ben size. Burada etkinliklerden burada video izleyerekten anahtar veriyor. Bir tane anahtar veriyor. Yani anahtar kazanması çok kolay değil. Buradan mesela şunu korkuluk bir defa taşı demiş. Korkuluk nerede? Şöyle taşıyalım bakalım. Evet arkadaşlar, bu evet anahtarımızı aldık. Bu korkulukları mesela Hay Day'de aldığımızı satamıyorduk. Ama burada satabiliyoruz. Mesela üstüne basılı tutuyoruz. Parayı 5 altın karşılığı satılsın mı diyor. Yani yarı yarıya satıyorsunuz ama. Evet, yeterince yer yok. Doluyor. Evet, araziyi nasıl satın alıyoruz? Araziyi de yine burası açıldığı zaman bir gün 20 saat sonra 2000 TL'ye satın alabiliyoruz. Tabi ilerleyen günlerde, yani ilerleyen arazilerde anahtar da istediği oluyor. Ve şu pislikleri de kazma kürekle, yine kazma kürekle yapıyoruz. O da bayağı geç oluyor. Evet, dediğim gibi böyle bir oyun. Ben tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. Bunu devam ettireceğim ve bununla ilgili videolar da atacağım. Kanalıma abone olun lütfen. Bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.